Evet. Sevgili öğrenciler merhaba, eğitimimize hoş geldiniz. Ben uzaktan eğitimden öğretim görevlisi Tuğba Saygılı Yıldırım. Bugün sizlere uzaktan eğitim sistemimiz Microsoft Teams ile sınava girme, ödev ve proje teslimi hakkında kısa bir eğitim vereceğiz. Eğitim öğretim görevlisi Reha Paşaoğlu hocamız tarafından verilecektir. Başlayabiliriz Sayın Hocam.
Teşekkür ederim hocam. Arkadaşlar merhaba. Öncelikle bugün size kısa bir eğitim yapacağız. Arkasından da sorularınızı cevaplayacağız. Öncelikle ben sizinle bir ekran paylaşımı yapayım. Şu an ekranımı görebiliyorsunuz herhalde. Herhangi bir sıkıntı yok.
Evet hocam, bir problem yok.
Tamam, başlayabiliriz o zaman. Arkadaşlar merhaba. Öncelikle Microsoft Teams'i açtığınızda ilk karşınıza çıkan ekranlardan bir tanesi budur. Bu kısma girdiğinizde Microsoft Teams'in sol üst köşesinde sınavlar döneminde genellikle etkinlikler sol üst köşedeki uyarı simgesi üzerinde görünür. Burada üzerinize atanmış bir ödev, bir sınav varsa bununla alakalı bütün uyarıları bu etkinlik sekmesinde görebiliyorsunuz. Mesela burada klasik bir final sınavı tanımlanmış. Az sonra bunları cevaplamayı göreceğiz. Burada sınavla alakalı dokümanları görebiliyorsunuz. Her bir uyarıya tıkladığınızda bununla alakalı verileri burada görebilirsiniz. Aynı şekilde ekiplerin içerisine de girdiğimizde mesela birinci ekibimizi seçelim. Cisco CCNA eğitimimizi. Bu ekibin içerisine girdiğinizde ekibin genel kanalı içerisinde gördüğünüz gibi ders notlarıyla birlikte sınavların da bu kısımda göründüğünü göreceğiz. Burada mesela vize ödevini görebiliyorsunuz. Yine bahardaki farklı türdeki vize sınavları ve final ödevi, final test sınavı ve final klasik sınavlarını burada görebiliyoruz. Tarihi geçmiş sınavları da görüntüleyebilirsiniz. Ama burada herhangi bir işlem yapamazsınız. Gördüğünüz gibi teslim edildiğini zaten görebiliyorsunuz. Tekrardan buradan genel kanalına geldiğimizde veya buradan ödevler sekmemiz de var. Buradan ödevler sekmesine de tıklayarak size verilen ödevleri veya sınavları burada görebiliyorsunuz. Yaklaşanları görebiliyoruz mesela buradan yaklaşan seçeneğini tıkladığımızda. Burada mesela 3 tane sınavımız var. Finalin bir ödevi, bir klasik sınavı, bir de test sınavı olarak farklı versiyonlarını tanımladık bu öğrencimiz üzerine. Sizlere 3 farklı yöntemi de gösterelim amacıyla. Son tarih geçmiş ödevlerinizi de yine burada görebiliyorsunuz. Mesela vize ödevinin tarihi geçmiş olarak görünüyor.
Bitenler derken sizin yolladığınız ödevlerdir bunlar. Siz teslim etmişseniz bunlar teslim edildi olarak bitenler kısmında görünür. Sizler en çok bu kısımda hata yapıyorsunuz. Mesela ödevlerinizi yollarken gönder demiyoruz. Gönder demediğinizde sınavımız gönderilmeyebiliyor veya ödevimiz gönderilmeyebiliyor. Buradan mutlaka ödevler sekmesinden yaklaşan, son tarih geçmiş ve bitenler. Bitenlere tıklayarak burada sizin ödevi yollayıp yollamadığınızı, işte son tarihi geçmiş yollamadığınız ödevleri burada görebiliyorsunuz. Yaklaşan ödevlerinizi de yine burada görebiliyoruz. Genel kanalın içerisinde de yine ödevlere erişebildiğinizi az önce söylemiştim. Mesela ilk olarak bir final ödevini sizlerle birlikte yollamaya bakalım. Mesela finali ödev olarak verdiğinizde hocamız bu kısımda size bir uyarı düşer. Ödevi görüntüle dediğimizde ödevle alakalı yönergeler karşınıza gelir. Burada son teslim zamanını görebilirsiniz en üst kısımda hemen final başlığının altında. Sonra yönergeler vardır. Bu kısımda dersimizin hocası aşağıda eklediğimiz dosyalar, işte yönergeleri izleyerek lütfen uygulama ödevini yaparak yollayalım diye bir yönerge yazmış. Yani sınavla alakalı yapmanız gerekenleri bu kısma yazabilir. Veya şu kısımda bir dosya eklemiş. Bu dosyanın içerisine de hocamız bunu ekleyebilir. Siz peki bu dosyayı nasıl görebilirsiniz? Sağ tarafında bakın şurada 3 nokta işaretimiz var. Burada Teams'in içerisinde açabilirsiniz. Zaten çift tıkladığınızda Teams'te açar. Word dosyasında açabilirsiniz. Online Word'de açabilirsiniz. Pardon, Word Online'da açabilirsiniz. Bir de bilgisayarınızda Word yüklüyse bir de kendi Word'ünüzde açabilirsiniz. Veya indir diyerek, bakın burada indir dedim. Bilgisayarımın sol alt köşesinde bakın görüyorsunuz. İndirilenler klasörüne bunun indirildiğini göreceksiniz. Tıklayalım burada görmek için. Burada tıkladığımızda bakın Teams'in içerisinde bu dokümanı açar. Bu dokümanla alakalı bakın bütün her şeyi burada görebiliyorsunuz. Dokümanın üzerinde herhangi bir şey yapamıyorsunuz burada. Sadece bunu görebiliyorsunuz. Erişilebilirlik modu burada değişiyor. Hocamız üzerinde oynayabileceğiniz bir doküman vermişse burada bunu da yapabilirsiniz. Masaüstü uygulamasında aç derseniz bunu masaüstü uygulamasında açar. Word adlı uygulamada aç diyoruz mesela. Buradan devam edin diyebilirsiniz. Bitti. Bu dosyayı kapatabilirsiniz diyebilirsiniz. Mesela dosyayı kapat dedik. Şu an Word'de dokümanı açıyor. Bakalım. Bu arada tabii biraz yavaş çalıştık. Bu arada Word'de de bize oturum açmamız için seçenek sunuyor. Burada öğrenci hesabınızla şuradan tıklayalım. Bu arada çift hesap açtığımdan dolayı öğrenci hesap kısmında şu kısımda tekrardan gireyim. Bir dakika.
Evet. Bu bir öğrenci test hesabı. Öğrenci test 5 hesabımızda burada oturum açıyorum. Siz de Word'de aç dediğinizde bu şekilde yapmanız lazım. ÖGR, OKÜ, Edu, TR. Sonra ileri diyoruz. Şifremizi gireceğiz buradan. Parola kısmı burada çıktı. Ben hemen giriyorum. Oturum aç diyorum. Tamam diyorum. İlk defa açtığım için Word, biliyorsunuz ofis uygulamalarında öğrencilerimiz 5 cihaza kadar ücretsiz indirebiliyorsunuz ve kullanabiliyorsunuz. Ama en kolay yolu indirerek de buradan direkt açabilirsiniz Word'de. Bu indirdiğiniz dokümanı da internet hızına bağlı olarak ben mesela şu an sizinle ekran paylaşıyorum. Farklı şeyler yaptığımdan dolayı diğer işlemler biraz yavaşlıyor. Çünkü Word Online'dan tekrar Word masa üstüne o dosyayı indirmeden aktaracak. Bununla alakalı bir seçenek oluyor. Bundan dolayı bir sorun oluştu diyor. Bunu şeyden dolayı Word Online'dan geçiş yaptığım için bir de çift hesap açılı olduğu için şu an mesela evet geldi. Biraz internet hızı, çünkü sizinle birlikte aynı anda hem ekran paylaşımı yapıyorum hem farklı şeyler yapıyoruz. Bakın şu an o dokümanı indirdi bizlere. Tabii bu arada bilgisayarım yavaşladı. Çünkü hoca hesabımız açık. Arkasından öğrenci test hesabımız açık. Bir de sizinle ekran paylaşıyoruz. O nedenle biraz yavaşlama yaşadım. Ama siz bunları yaşamayacaksınız kendi şeyinizde. Çünkü kolay bir şekilde bunları yapabilirsiniz. Ama benim size tavsiyem indirerek açmanız. İndir dedikten sonra direkt Word'de açarsanız daha kolay olur. İnternet üzerinden indirmeye uğraşmayacağı için daha basit bir şekilde işlemlerinizi yapabilirsiniz. Daha sonra diyelim ki bu dokümanı indirdiniz, açtınız, yönergeleri izlediniz, bütün her şeyi yaptıktan sonra tamamladınız, bitti. Bittikten sonra nasıl yollayacaksınız? Buradan ekle diyorsunuz. Buradan OneDrive, yani çok büyük bir dosyaysa bunu herhangi bir bulut ortamından bu kısma yükleyebilirsiniz. Bir web sitesindeki bir bağlantıysa bunu bağlantı olarak buradan yükleyebilirsiniz. Herhangi bir farklı ödev ekibinin, mesela iki ders birbiriyle bağlantılıdır. Başka bir dersin içerisinden bu ekipten bunları seçebilirsiniz. Mesela ekipler diyerek buradan diğer ekiplerinizin içerisindeki belgelere erişebilirsiniz mesela. Buradaki belgelerden bir tanesini mesela seçebilirsiniz. Burada ödev 1'i mesela ekle dediğinizde başka bir ekipteki ödevi de buraya ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine buradan ekle diyerek bu cihazdan karşıya yükle seçeneğini kullanarak buradan mesela masa üstünden herhangi bir dokümanı aldınız. Bu kısma yükleyebilirsiniz. Dosyayı seçtikten sonra kontrol etmek için de üzerine tıklarsınız.
Bunu gelişigüzel yüklediğim için herhangi bir doküman, sizin kendi hazırladığınız ödev burada olabilir. Ben buradan gelişigüzel bir doküman yükledim. Kontrol ettiniz. Diyelim ki bir sıkıntı var şu ödevde. Buradan ne yapabilirsiniz? Bunu kaldır diyerek bu ödevi kaldırabilirsiniz. Tekrar ekle diyerek ekipler kısmından bu sefer doğru ödevi bulmak için belgeler, genel kanalı, bu sefer ödev 1'i yüklemiştik. Ödevi yüklüyoruz bu sefer. Az önce yanlış ödevi yüklediğimizi farz ederekten. Bunu yükledikten sonra işimiz bitti. Her şey tamam. Ödevi teslim etmemiz gerekir. Sağ üst köşede bakın teslim edilmedi yazıyor. Burada teslim et diyene kadar ödevi teslim etmemiş sayılırsınız. Yani buraya yüklemeniz ödevin teslim edildiği anlamına gelmez. Teslim et dediğimde ödevi teslim etmiş olursunuz. Burada bir teslim zamanı belirir. 14 Haziran 2023 Çarşamba saat 10.40 olarak görünüyor burada. Siz teslimin son tarihi ne zamandı? Yarın 23.59'a kadar. Bu tarihe kadar normal proje ödevlerini, yani herhangi bir doküman yükleyerek yaptığınız ödev projelerini buradan teslimi geri al diyerek son ödev teslim tarihine kadar güncelleme yapabilirsiniz. Buradan yanlış yüklediğiniz veya üzerinde değişiklik yapmak istiyorsunuz. Buradan bunu tekrardan kaldırdınız. Buradan tekrar ekle diyerek bu cihazdan karşıya yükle farklı bir ödevi yükledik mesela. Onu beğenmediniz. İkinci ödevi eklediniz. Farklı bir şey yüklediniz. Buradan yeniden teslim et diyorum mesela. Bakın şu an teslim edildi. Farklı bir saatte bu ödevin teslim edildiğini görebiliyoruz. Son teslim tarihine kadar siz bu ödevi tekrar tekrar teslimi geri alarak tekrar güncelleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine genel kanalına dönüyoruz. Normal ödev proje yollamayı göstermiş olduk. Peki test sınavlarını nasıl yaparız? Burada final test sınavı var. Ödevi görüntüle diyoruz mesela burada. Ödevi görüntüle dediğimizde final test sınavı ile alakalı öncelikle bir yönerge çıkıyor. Yönergeler kısmında sınav ile alakalı dikkat edilmesi gereken kurallar bu kısımda yazar. Hocamız bu kısımda sizin sınavınızın ne kadar olduğu, ne yapmanız gerektiği bütün yönergeleri bu kısma yazabilir. Veya sınavın içerisindeki bir bölüme de bunu yazabilir. O yüzden yönergeleri dikkatli okuyalım arkadaşlar. Bunları okuduktan sonra sınavı hocamız zamanlama ayarı yapmamışsa otomatik olarak yollamayacaktır. Zaman bitmeden önce mutlaka ödevi gönder butonuna basmayı unutmuyoruz. Şimdi öğrenci olarak final test sınavına tıklıyorum. Ben gelişigüzel basit bir test sınavını hazırladım. Bu bir final test sınavı. Burada gelişigüzel sorular, seçenekli sorular hazırlanmış.
Her şeyi yazmıştım mesela buraya. Gelişi güzel karalamışız bazı seçenekleri tabii ki burada. Diyelim ki burada 20 puanmış her bir sorunun cevabı. Yukarıda bakın açıklamalar kısmında hocamız bunlarla alakalı bir yönerge yine bu kısma az önce bahsettiğim gibi yazabilir. Adınızı, soyadınızı tabii yazmanıza gerek yok. Çünkü bu sizin adınızla ve soyadınızla gidiyor. Soru yeniden mesela bu kısma geldiğinizde seçtiniz diyelim. Herhangi bir şekilde cevapları seçtiniz. Cevapları değiştirebiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi. Tekrar başka cevaba geçebiliyorsunuz. Seçtiniz. Hocamız eğer ki öğrencinin doğru olarak yanıtlarının e-posta alındı bilgisini bana gönder seçeneğini açmışsa bunu tıkladığınızda herhangi bir şekilde hocamıza bunun iletilip iletilmediğinde burada hocamız size tekrar dönüş yapacak şekilde sistem sizi uyarı olarak bir mail adresinize bir mail yollar. Bunu gönder dediğinizde cevaplarınız iletildiğine dair bir bilgi maili gelir size. Buradan da seçeneklerinizin hocanıza iletildiğini görebilirsiniz. Yine baktınız değişiklikleri dikkatli olarak yapın. Çünkü burada diğer final ödevindeki gibi teslimi geri al seçeneği yok. Şu gönder butonuna bastıktan sonra ödevinizle alakalı hiçbir değişikliği yapamazsınız. Eğer ki hocamız test sınavlarında seçenekleri açmışsa, nasıl açmışsa derken, yani diyelim ki sınavı cevapladınız. Hemen bütün kısımda sorularınızı cevapladıktan sonra gönder butonuna bastığınızda notunuzu görebilirsiniz. Mesela ben buradan gönder dediğimde sonuçları görüntüle dersem bakın hatalı, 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 doğru, doğru. Bu hocamızın sınavı yapış şekline göre değişecektir. Bazı hocalarımız bunu açmayacaktır. Mesela sınırlı zaman veren hocalarımız bunu genellikle açık olarak bırakıyor. Neden? Mesela diyelim ki 45 dakikalık bir sınav süresi veriyor size. Siz 45 dakikalık sınav süresi içerisinde tabii ki böyle bizim hazırladığımız bir basit bir sınav değil. Burası sadece bir örnek olduğu için 5 adet basit bir sınav hazırladık. Sınav bile değil aslında, bir örnek sadece. Şimdi hocamızın hazırladığı sınav süresiyle ucu ucuna yeten bir zaman kullanıyorsa hocamız bu cevapları açacaktır muhtemelen. Siz de buradan hemen puanınızı göreceksinizdir. Mesela bu sınavdan 40 puan almışız. Ama birçok hocamız bu puanlama sistemini kapalı tuttuğundan dolayı sınav süresi dolduktan sonra hocamız yanıtları açarsa siz yine buradan doğru ve yanlış cevaplarınızı tekrardan sınavınıza girerek burada bunları görebilirsiniz arkadaşlar. Test sınavları da bu şekilde yapılmakta. Bakın teslim zamanını burada görebiliyorsunuz. Teslim edildiğine dair bir animasyon her zaman bu kısımda çıkmakta. Yine buradan ödevler sekmesinden de devam edebilirim. Ödevler sekmesinden devam ederseniz buradan geri dediğimizde yaklaşan tek kalmış sınavın final klasik sınavı. Burada bunu tıklayarak da yapabilirsiniz. Veya genel kanalına gelerek Burada klasik sınava tıklayarak bu şekilde de bunları yapabiliriz. Yine burada ödevimizi açıyoruz. Ödev olarak göründüğüne bakmayalım. Bu bir klasik sınav. Burada bir Microsoft Forms açılıyor. Bu Forms içerisinde siz sınavlarınızı cevaplıyorsunuz ve hocamıza yolluyorsunuz. Teslim edilip edilmediğine dair bakın şu sağ üst köşede her zaman bilgi var. Buraya mutlaka dikkat edelim. Ödevinizi yolladıktan sonra şu sağ üst köşede teslim edildi yazıyorsa hiçbir problem yok. Ama teslim edilmedi yazıyorsa burada bir problem var. Bununla alakalı oldu ki geç kaldınız. Hocamızla hemen sınav anında iletişime geçelim. Burada bakın sohbet butonu var. Sohbet butonundan hocamızın ismini bulalım ve hemen hocamıza bir mesaj atalım. Daha sonra buradan final klasik sınava tıklıyorum. Sınava tıkladığımızda bakın klasik sınavlarda uzun klasik soru. Burada sorular klasik sorularsa bununla alakalı yanıtları burada istediğiniz gibi işte bu matematiksel ifade olabilir, farklı bir şey olabilir. Burada bunları girebiliyorsunuz. Kısa cevaplı sorulardır. Mesela tek kelimeyle bitiyordur. Mesela diyelim ki cevabı Reha. Kendi ismimi verdim diyelim kısa cevaplı soruların isimlerine. Uzun yanıtlı sorular yine burada yazdınız. Yine burada uzun yanıtlı sorular. Her şey bitti. Kontrol ettik. Kısa ve uzun cevaplı soruları gördük. Zaten hocamız burada yönergeler kısmında bunları belirtecektir. Ne yapacağınıza dair. Bazı kısımlarda işte hocanız sizi yönlendirecektir. İşte şu soruda şu kısma dikkat edelim, bu soruda bu kısma dikkat edelim gibi. En son kısımda kontrollerimiz bittikten sonra klasik sınavlarda da veya test sınavlarında da gönder butonuna lütfen basalım. Bazı sınavlarda arkadaşlar şu üst kısımda bir sayaç ilerliyorsa orada otomatik teslim seçeneği vardır. Hocalarımızın bazıları otomatik zaman ayarlayıcı yapmıştır. Bu şekilde otomatik olarak gönderir. Ama siz ne olursa olsun o kısma kafamızı takmayalım. Her zaman bir gönder butonuna basalım. Gönder seçeneğini seçtiğimizde hocamız kısa cevaplı sorularda sonuçları görüntüle seçeneğini açmışsa sadece kısa cevaplı soruların cevaplarını görebiliyorsunuz. Bakın Reha olarak seçmiştim. Bunları burada görebiliyorsunuz. Ben bunu daha sonrası hocamız sonuçları görüntüle seçeneğini sınav sonrasında açtığında doğru ve yanlış cevaplarınızı görebilmeniz açısından bunları size göstermek istedim. Bu şekilde de final sınavlarındaki klasik sınavları cevaplayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu şekilde sınavlarımız. Sınavlarımız basit, kullanışlı. Hocalarımız da herhangi bir sınav esnasında sorun yaşadığında lütfen şu sohbet butonundan hocamızın adını seçerek mesela buradan Aygül hocamıza daha önce sohbet edilmiş bu kısımda. Mesela ismini yazarak bu kısımda mesela sohbet butonunda hocamızın adını yazabilirsiniz. Mesela Tuğba hocama bir mesaj atalım buradan. Buradan hemen sınavımda gönderme sıkıntısı yaşıyorum.
Bu sizin makinenizden kaynaklı olabilir. Bunu hemen hocamıza sizin belirtmeniz lazım. Bu durumu anlatmanız lazım. Bir ekran görüntüsü alabilirsiniz. Buradan ekle diyerek mesela ekran görüntüsünü aldıktan sonra bu cihazdan karşıya yükle diyerek ekran görüntüsünü atabilirsiniz. Bunları gösterebilirsiniz. Bu tarz sıkıntılarda hocalarımız sizlere yardımcı olacaktır bu konu hakkında. Sizlerin soruları varsa ben yine cevaplayabilirim buradan. Ödev kısmını gösterdik. Final test sınavını gösterdik. Klasik sınavı gösterdik. Bakın ödev kısmına tekrar bakalım isterseniz. Bakın teslim zamanı bitmediği için hala teslim ettiğimiz proje ödevimizi bakın teslimi geri al seçeneği durmakta. Ne zamana kadar? Yarın 23.59'a kadar. Buradan teslimi geri al diyerek bakın teslimi geri aldım. Bakın buradan ödevlerimle alakalı kısımlar açılıyor. Buradan mesela diyelim ki bir tanesini fazla yüklediniz. Kaldır dedim. Yeniden teslim et dedim. Bitti. Yani ödevimizi hala güncelleyebilmekteyiz. Bu şekilde ödevlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Sorularınız varsa cevaplayabilirim. Evet Tuğba Hocam.
Teşekkür ederiz hocam. Emeğinize sağlık. Evet sevgili öğrenciler, sohbet kısmından yazabilirsiniz ya da ben şöyle mikrofona erişimleri açıyorum. Söz isteyerek de sorularınızı sorabilirsiniz. Evet, sorularınız varsa alabiliriz.
Evet, evet hocam.
Yani şu anlık bir soru görünmüyor hocam. Ben de bu arada şunu hatırlatmış olayım. uzem.osmaniye.edu.tr web sayfamızda eğitim videoları kısmında öğrenciler için eğitim yardım videolarını biz paylaşıyoruz. Bu yaptığımız eğitimlerin de kaydı olacaktır. Oradan da izleyebilirsiniz. Yine bir sorunuz olursa uzem@osmaniye.edu.tr mail adresinde sorularınızı yazabilirsiniz. Sayın hocam sanırım soru yok. Şu ana kadar gelmedi. Şimdi bir soru var. Sohbet kısmından geldi. Levent Mert soruyor. Klasik soruları nasıl cevaplayacağız? Tekrar edebilirseniz geç katılım sağladım. Yani hocam dilerseniz tekrar edin ama eğitim videosunu zaten kaydını alıyoruz.
Evet.
Daha sonra da dinleyebilirsiniz istediğiniz zaman. Yani en başa dönüp tekrar anlatmayalım isterseniz.
Evet. Tabii ki şöyle diyelim. Mesela biz buradaki hani kayıtları şu nedenle yapıyoruz. Siz mesela katılamadınız. Burada binlerce öğrenci ekli. 900 küsur civarı öğrenci eklemiş mesela. Bu öğrenciler daha sonra gelip bu videoları tekrar edebilirler. Bir de mesela diyelim ki ben burada öğrenci hesabıyla girdiğim için O cevabı, o klasik sınavı bir defa cevaplayabiliyorum. Yani ikinci bir öğrenci ekleyip ikinci bir öğrenci olarak cevaplamanız lazım. Aynı sizler gibi bir test öğrencisi olarak orada girdik, cevapladık. Siz de orada bir önceki kayıttaki videolara bakabilirsiniz. Bugünkü videomuzda da var zaten bu kısımlar. Buradan da cevaplayabilirsiniz. Sorularınız olursa yine hocamın dediği gibi UZEM'e yine mail atabilirsiniz veya hocalarımıza yine mesaj yoluyla da ulaşabilirsiniz.
Evet hocam, kayıt alındığından haberi yokmuş sanırım. Kayıt alınıyor arkadaşlar. Tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Evet, sanıyorum başka soru yok hocam. Teşekkür ederiz değerli katkılarınız için. Sevgili öğrenciler, katılımınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim hocam.
İyi günler dilerim.
İyi günler.